Uzun zamandır video gelmiyordu. Ben meşguldüm. Bu arada arkadaşlar benim en sevdiğim savaşçı Rico değil, güzel görünsün diye koydum. Yoksa arkadaşlar benim en sevdiğim savaşçıyı herkes bilir. Edgar tabii ki. Savaş kartıma ne koysam diye bir bakalım. Arkadaşlar maça geçeceğiz. Şimdi ben altın oldum. Buraya ne koysak? Güzel bir şey bulalım. Bunu koymuştum ben. Bu nasıl? Bu da güzel. Tam bunu koyalım. Ünvanım zaten bir tek bu bir bot var. Benim savaşta bu görevim vardı. Bitmiş mi hemen? Yok, bitmemiş arkadaşlar. Maçımıza başlayalım. Evet arkadaşlar. Rakip de altın olabilir. Biz de altınız. <clears throat> Adam da doktor Edgar kostümü var. Bizim köşede. Şuradan evet Lo'yu öldürelim. Clancy'yi şöyle tokat manyağı yapalım. Ve golümüzü atalım. <clears throat> İki altın bir altına karşı be. <clears throat> Ya iki altın bir altına karşı adil mi bu? Evet arkadaşlar hareketimizi çekiyoruz.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Hop hop. Sen El Primo'ysan biz de El Primo'yuz. Sen Clan. Allah. Nasıl dört? Arkadaşlar Clancy sanırım tokat manyağı bir karakter. Bende yoktu da kuzenimde var, her yer mayın atmış. Vup vup vup. Gol! İşte El Primo, rakip El Primo orada çok büyük bir hata yaptı. Tabii ki yıldız oyuncu oluruz. Arkadaşlar diğer videoda aşamalı kasacağız. Abi altını yarılarız yani.
Aa bakalım. Aa tamam, ödülümüz gelmiş. Arkadaşların şansına. Arkadaşlar bu kim? Arkadaşlar bu şeytanın şansıydı. Ya benim zümrütlerim de birikti.
War is my canvas.
Arkadaşlar yoruma yazın.
Time to doodle.
Hangi karakteri kostüm alalım? Bak, Stu'ya bunu alabiliriz 11 elmasla tamamlayarak. Arkadaşlar o değil de bu kostümü çok beğendim ben. Arkadaşlar Bibi'ye de kostüm alabilir miyiz? Bir bakalım. Alabiliriz. Evet arkadaşlar, kime hangi kostümü alayım? Daha ucuzu mu? Bir saniye. Kredi teklifi. Ha. Azıcıkmış. Bakalım. Evet arkadaşlar. Zombi bir mi?
Mr.
Bekçi Bibi mi?
Yes!
Zalim Bibi. Adlarını gösteriyorum ben. Başka da seçebiliriz. O değil arkadaşlar, bu kostüm çok güzel. Ben de çok beğendim. Edgar'a zaten kostümümüz var.
Rescue!
Bazı kostümleri paramız yetmiyor maalesef.
Ooh, you got destroyed.
Tam Brock'un zaten bayağı kostüm var. Brock'a kostüme gerek yok. Oha, kaç tane kostüm var? Bu gizemli kostümdü sanırım.
It's go time.
Bu gizemli o zaman.
Gotta get that loot.
Brock'un hiç... Aa, neyse arkadaşlar, siz benim sesimden sıkılıyor olabilirsiniz. Bonnie'ye de mi kostüm alsak yoksa? Aa arkadaşlar, bunu alalım mı? Arkadaşlar özür dilerim de ben bunu alacağım. Kızmayın bana lütfen. Arkadaşlar bana laf ederseniz bütün mücevherlerimle en çok yorumlara yazın, en çok like atılan yoruma veya aynı yoruma alacağım. Evet. Yeni kostümümüz geliyor. O zaman Bonnie ile oynayacağız. Yeni kostümünü aldık. Bonnie ile oynayacağız. <clears throat> Arkadaşlar o değil de benim yan hesabım 3300 kupa oldu. 3000'lerden 3300'den daha fazla.
Evet. Golümüzü atıyoruz. Hop. Ya bu. Hop.
Angry Bull!
Evet arkadaşlar, Ronaldo gol attı. Ya yıldız oyuncu olurum ben. Ha, Bonnie'yle de görevimiz varmış. Tamam, Bonnie'den devam edelim. Arkadaşlar benim <clears throat> en sevdiğim arkadaşım bir kulüp kurdu. Ona da girmeyi unutmayın. Hop. Hop. Arkadaşlar bu arada Bonnie'nin hasarı çok fazla. Kalkandan önce. Edgar tabii beni öldürür. Ya nasıl yedik ya? Arkadaşlar bence ben yine yıldız oyuncu olabilirim. Yeah! Aa, öldürüyordum Edgar'ı ya. Baksanıza bir vuruşu 1044 vuruyor. Orada Bull öldü ya. Onlar rakip çok vuruyor. Vallahi ultisi doldu.
Arkadaşlar yıldız oyuncu benim olmam lazım. Ya nasıl ya? Baksanıza. Vallahi bence en iyi oynayan bendim. Onların ben sıktım yani. 3 kişi bir kişiye daldığı için. Arkadaşlar baktım da beni izleyen çok yok. Çok istek gelmiyor bana. Evet arkadaşlar, videomuz 9 dakikalık olmuş. Ya 12'de kapatırız arkadaşlar. Arkadaşlar neyse bir video geliyor da. O da onu da bugün atarım. Hop. Bravo, bir vursak öldürüyoruz. Evet. Vurdum tam. O da bana vurdu. Aha Mortis var. Aha ultim dolu. Kim saldırıyor? Ganga mı? Evet işte böyle gol at. Arkadaşlar bakın şimdi birçok kişi birden öldüreceğim. Ya! Ma! Arkadaşlar çok mallık yaptı. Onu da seviniyor bu ne kadar mallık yaptı diye. Evet be! Atarız işte böyle golümüzü. Arkadaşlar ben 30 dakikalık video çekmiştim. Çok uzun diye YouTube bana attırmadı. O sırada 1 saatlik video çeken Barışcan abimiz. Aha! Kuzenim geldi. O da videoda olduğumu bilmiyor. Yazık ya. Tamam hadi kabul edeyim. Evet. Evet arkadaşlar kuzenim geldi. Arkadaşlar bir saniye kardeşime bir şey söyleyeceğim. Evet arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ya ne ara mega oldu ya.
Aa arkadaşlar, ben sizi unutmuşum. Aa, kaç kaç kaç. Saklan, evet saklan. Ya saklansana. Arkadaşlar, kuzenimin çok karakteri olabilir. Birazcık kötü oynuyor. Oo! Arkadaşlar, son rozetimizi de ekliyoruz ve bu video bitiyor. İnşallah YouTube'a atabilirim. Evet. Videomuz biter. Hepinize görüşürüz. Bye bye.